Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl bilgisayarınıza format atılacağını göstereceğim. İstersen geçelim. Bilgisayara geçiyorum hemen. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk önce yapmanız gerekenler, geliyorsunuz bilgisayarınıza. Siz böyle benim ilk önce yapmanız gereken buraya HeiDoc. Ben size aşağıda zaten gereken linki vereceğim zaten. Siz direkt ben Chrome'a hızlıca giriyorum, göstereceğim size. Ben size aşağıda linki vereceğim yani. İlk önce arkadaşlar, bende var mı HeiDoc? Bir bakmam lazım arkadaşlar. Tamam, indireyim ben de hazırken. Ama bu bozukmuş. Bu site yanlışmış. Çok özür dilerim. Pardon, çok özür dilerim. Bu değil. Ha, bu ne ya? Aynen bu. Bağlantı gidiyoruz. İndiriyorum ben şu an. Ben size aşağıda linki bırakacağım. Dediğim yere geliyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra ben masaüstü istiyorum. Kaydet diyorum. Kapat. Allah Allah. Close diyorum, kapatmıyorum. Arkadaşlar. Bak. Ben bir şey bakayım. Bu ne bilgisayar <laughs> gibi, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar. Ondan sonra yapacağımız tek şey bunun inmesini bekleyeceğiz.
Bugünlerde internetimiz yavaş, nedense bilmiyorum. İnince geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda indi. Geliyoruz buraya. Masa üstümüze gidiyoruz. Masa üstü dedim. İşte bak burada masaüstü ikonu var. Ben önceden açtım. İstediğiniz Windows 7 mi, Windows 8.1 mi, Windows 7 mi, Windows 7 AUX mu işte. Windows 7 AUX 2018 ise arkadaşlar buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra Windows 7 32 bit mi 64 bit mi? Onu öğrenmeniz için ilk önce arkadaşlar sistem özellikleri burada yazıyordu. Bir dakika arkadaşlar, pardon, çok özür dilerim. İlk önce dosya gezgininize geliyorsunuz. Tamam mı? Bu bilgisayar diyorsunuz. Sistem özellik, of o ne ya? Sistem özelliklerine basıyorsunuz. Direkt geliyor zaten. Burada bak 64 bit işletim sistemi diyor. Burada 32 yazıyorsa demek ki 32'dir. Burayı kapattıktan sonra buraya geliyoruz. Size tercihim 32, hani dediğim şimdiki 32 bit mi 64 bit miydi? Her neyse. Sizin 32 bitse buna basacaksınız. Professional. Yani benim size tercihim bu. Professional tıklayacaksınız. 64 bitse buna tıklayacaksınız. Ben herhangi bir tıklıyorum. Sizin 32 bitse 32 bit'e tıklayacaksınız. Bundan sonra English onu sonra yapacaksınız. İndir tıklayacaksınız buna. Ondan sonra bak indir tıklamayacağız. Pardon, özür dilerim. Yanlış söyledim size. Ondan sonra geliyorsunuz 32 bit bağlantısını kopyala diyeceksiniz. Chrome'a geliyoruz. Ctrl V yap ve Enter de. Bakın geliyor, indiriyor. Sizde böyle olmayacak ama direkt burada gelecek, indirecek. Ondan sonra indirdikten sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Bir tane daha bir şey indirmek lazım. Bir program indirmeniz lazım. Ben onu unuttum. Diğeri de nasıl yapılıyor diye onu göstermeyi unutmuştum. Çok özür dilerim. Windows 8.1'i indirmeyin. Benim tercihim ne yani? İndirmeyin yani tercihim. Ürün anahtarı istiyor. Ürün anahtarını da bulamadığınız için size tavsiye etmem. Program dondu herhalde. Ben tekrardan tıklıyorum. Windows 10 yüklemek istiyorsanız Windows 10'a basacaksınız.
Hadi be kardeşim. Bak, sürüm seçin diyor. Bak burada Mayıs 2021 update diyor. Home ve Pro. Bak, Home ve Pro'ya basacaksınız. Onayla diyeceksiniz. Aynen Home Pro'da kalacak. Bölgenizi seçin diyor. Biz buradan Türkçe diyeceğiz ve onayla diyeceksiniz. 32 bit indir diyor, 64 bit indir diyor. Ben hani daha yeni söylemiştim, bilgisayarınız 32 bitse 32 bite basacaksınız. 64 ise buna tıklayacaksınız. Buna basıyorum. Atıyorum yani 32 bitse bilgisayarınız. Aç'a basacaksınız. Tamam, aynen, kaydede basacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Siz indirilenler ve kaydet diyeceksiniz. Ama ben yapmayacağım için size gösteriyorum sadece. Ondan sonra geliyorsunuz Chrome'a, tamam mı? Buraya rufus.com rufus.com'a giriyorsunuz. Gelişmiş Rufus sitesine ilerle diyorum. Tabi site dur farklıymış. Pardon, çok özür dilerim. Rufus direkt yazın böyle. Ay yine geldi ya. Dur. Rufus yazın. Rufus indir diyor. Rufus indir gezginlerden diyeceksiniz. İndirdikten sonra Rufus'umuzu açıyoruz. Ben indirmiştim önceden. Rufus eksi diyor. Siz buradan evet'e tıklayacaksınız. Buradan arkadaşlar flash diskinize flash bellek lazım ama uyarı veriyorum size uyarım. Flash belleğinizde önemli şeyler varsa silinecek yani. Silinecek, hiçbir şey kalmayacak falan. Buradan flash diskinizi seçeceksiniz. Böyle daha oyuncu bilgisayarı, buraya oyuncu bilgisayarsa ise bilgisayarınız oyuncu bilgisayarı ise buraya GPT çevireceksiniz. Eski bilgisayarsa MBR yapacaksınız. Buraya. Ondan sonra tamam mı? Buraya geliyorsunuz. ISO yansıması diyor. Seç diyeceksiniz. Ondan sonra indirdiğimiz, hani ben daha yeni gösterdim ya, hani kaydet falan Windows 10 32 bit indir dedim. Ondan sonra kaydet aç diyordu. O dosya indirdiğimiz ISO dosyasını seçiyoruz. Ondan sonra aç diyeceksiniz, tamam mı? Aç dedikten sonra başlat ve uyarı gelecek, çarpı işareti. Orada diyor ki işte verileriniz silinebilir, flash diskinizdeki veriler. Oradan silinmesini istiyorsanız da evet diyeceksiniz ve başlayacak. Başladıktan sonra da Telefona geçiyorum. Şu an telefondan yapacağım işlemleri biliyorsunuz. Hadi telefona geçelim. Arkadaşlar, şimdi yapacağımız bilgisayara. Oradan tamamlandı mı direkt flash belleğiniz orada takılı kalacak ve yapacağınız şey hemen gösteriyorum. Bilgisayarınıza gelip şuradan Alt F4 deyin ve buradan dur netlesin. Ben siz direkt var ya ne yapın biliyor musunuz? Kapat, yeniden başlat diyor. Yeniden başlatıyoruz. Sizin her neyse F2 F boot mu, boot menüsüne yani sizinki UF yani bak BIOS'unuz F2 ise F2'ye tıklıyorsunuz, tamam mı, ardarda. F2'ye ardarda tıklayın. Ondan sonra bura açıldı. Burası neresi ne derseniz burası yani bilgisayarın işletim yeri. Hani bilgisayar format etmek için, ayarları falan yapmak için. Arkadaşlar buradayken var ya hep böyle bak sağ sol tuşlarıyla yapacaksınız, tamam mı? Böyle girin boot sekmesine girin, tamam mı? Ondan sonra bak diyor ki F bak neydi? Item. Bak kaldırmasını istiyoruz yani bunu şimdi flash belleğiniz burada neyse benimki mesela hafıza kartı ya düşünüyorsunuz. Hafıza kartı işte. Bunu hafıza kartı ise tamam mı? Bunu F9 diyorum ya. <laughs> Kaç aydır yapmadığım için. Arkadaşlar kusura bakmayın, kayıt otomatik durmuş kendine. Ondan sonra buradan flash belleğimizi en üste almak için flash belleğimize doğru aşağı yukarı yapıyoruz, tamam mı? Flash belleğimize geliyoruz. Oradan F6 diyeceksiniz. F6 yüksel. Ondan sonra F10'a basıp yes diyorsunuz. Ve geldikten sonra kurulumu setup setup yapacaksınız. Yapacağınız tek şey bu zaten. Ben yapmadığım için size kalmış. Artık kurulumunu da yapmasını biliyorsanız da arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Shooting star.